Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle birlikte 3 yeni haberi konuşacağız. Bu haberleri size ileteceğim. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum ki videonun sonunda eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Desteğe ihtiyacımız olduğu bir dönemdeyiz. Eğer yaparsanız şimdiden çok teşekkür ederim. İlk haberimiz Daredevil Born Again dizisinden geliyor. Habere göre dizide Foggy ve Karen karakterlerini tekrardan göreceğiz. Aynı oyuncular canlandıracak. Yani dizinin ana kadrosundan kişiler yine gelmeye başlamış Daredevil Born Again dizisine. Yani konuşacak çok bir şey yok. Zaten ikisi de dizinin ana karakterlerinden birisi olduğu için bunların gelmesi çok muhtemeldi ve beklenen de oldu zaten. İkinci haberimiz Marvel'ın Wonderman yapımından. Wonder Man'in çekimleri Los Angeles'ta yeniden başladı arkadaşlar. Kadroda Yahya Abdul-Mateen var. Sir Ben Kingsley, Demetrius Grosse, Lauren Glazer ve Ed Harris yer alıyor. Wonderman hakkında çok fazla bilgi sahibi değilim ama filmini bekliyorum. Bu ilk haberin çıktığı zamanlarda işte Wanda ile bağlantısının olduğu falan söylenmişti. O yüzden merak ettiğim bir karakter ve merak ettiğim bir yapım şahsen. Sizler Wonderman hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz veya işte bana bir bilgi katabilirsiniz eğer bildiğiniz bir şey varsa yorumlarda belirterek bana da öğretmiş olursunuz. Bu nedenle sizden geri dönüş bekliyorum. Üçüncü ve son haberimiz Stranger Things'in 5. sezonunun çekimleri hakkında. Çekimler geçtiğimiz günlerde başladı aynı kadro olarak. Bu habere gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü Stranger Things'i çok seviyorum. Hani izlemeye ilk başladığım dönemde de müthişti ve müthiş bir vibe almıştım diziden. 5. sezonunu sabırsızlıkla bekliyordum ve çekimleri sonunda başladı. Setten fotoğraflar da geliyor. Sizler Stranger Things'in 5. sezonu hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz aynı şekilde. Stranger Things 5. sezonunda artık her şey yavaş yavaş son bulmaya başlıyor. Biliyorsunuz dizi yavaş yavaş bitecek. Bu nedenle 5. sezonda daha da karanlık sahneler göreceğimizi düşünüyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu haberler hakkında neler düşündüğünüzü yorumlarda belirtebilirsiniz dediğim gibi. Açıklamadaki linkten Instagram hesabıma giderek beni oradan takip edebilir ve bir sorunuz varsa da sorabilirsiniz. Tekrardan hatırlatayım, eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Buna çok ihtiyacımız var. Siz destek verirseniz de mutlu bana. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.